Eğlenceli anlar da yaşanıyor elbette. Zaman zaman da taşıyoruz ekranlarınıza. Zonguldak'tan da öyle bir görüntü gelecek şimdi. Devreye gezen polis ekip otosundan mahallelilere evde kal çağrısında bulundu. Ancak anons sonrası ortaya görüntü şu stresli günlerde bir nebze de olsa tabii keyifleri yerine getirdi.
Değerli Zonguldak hemşerilerimiz, evlerinizde kalmanız sizlerin ve sevdiklerinizin sağlığı için hayati derecede önemlidir. Lütfen zorunlu olmadıkça sokağa çıkmayalım.
İp attım ucu kaldı da tarafta gücü kaldı.